İşte bu astrolojiyle buraları biraz hızlı geçiyorum. Bir tane deli bir adam buldum böyle Einstein gibi sürekli bilgisayarın başında oturan.
Aa, sen hiç öyle insanlarla görüşmezsin aslında.
Hiç hiç sevmezsin.
Koskoca sosyal medya alemi gittim bu manyağı buldum.
Ee,
Adam hiç söylemedim Deniz Akkaya oldum. Bunun şey vardı, bunların açıyorlar ya Telegram grubu.
Hı hı.
evet.
Böyle 500 kişi var. Fakat karısı, İlker'in karısı demiş ki bu bildiğimiz Deniz Akkaya.
Ha, seni fake mi sanmışlar önce?
Yok, hayır ben söylemedim ki ben olduğumu.
Hmm.
Bunu demiş buraya koyarsak herkes numarasını alır. Neyse biz <laughs> sonra İlker beni aradı.
Çok mantıklı düşünmüş bu arada.
Şimdi çok yakın dostuz. Size şöyle söyleyeyim. Bu sırada bana yani birçok haritanın birleşiminden bir senelik bir rapor attı. Hem trade edebilmem için hem de günlük başıma gelecek şeyler. O zaman zarfında mesela bir trafik kazası geçirdim. Bir dolandırılma vakası yaşadım.
Hı hı.
Eve gelip bir döndüm bir baktım Fevzi yazıyor. Bugün dolandırılacaksınız. Bugün kaza...
Gerçekten mi?
Ben dedim ki İlker sen bunu nasıl yaptın? Ben dedim ki ben bunları sabahları okusam biraz önlem alırım.
Doğru.
Bir baştan söyleyeydiniz şunu diye.
Biz bunu şimdi app yapıyoruz.
Nasıl
Yani sabahları burada bir de bunun bir sürü şeyi var. Mesela hayatın aşkını da hani Netflix'te bir dizi var ya Gerçek Aşk diye.
Hı hı.
Tabii oraya o app'in içinde kayıtlı olması lazım. Senin hayatının aşkı Uganda'da da yaşıyorsa.
Hemen indirdim. Hemen indirdim.
Aha evet.
Meçleştiriyor mu seni? Neye göre meçleştiriyor?
Ha o indirdim.
Biz işte
Aşk
Haritana göre.
hobilerine bilmem neyine göre değil, değil mi?
Hayır haritana, yıldız haritana göre.
Yıldız haritasına göre sen.
Evet ne yapacaksın? Hobine göre mi sevgili seçiyorsun?
Ne bileyim hani
var ya öyle, doğru.
Hangi hobin sevgilinle?
seçim ya sallıyorum, çok genel bir şey söyledim
Hobi mi kaldı? Hobi artık hobi de
Ne
hobi.
yapamıyoruz ki Türkiye'de yani hani.
hobisi ayol? Hobbit. <laughs> Ne hobisi ayol? Ne hobin var senin? Merak ettim. Hobin ne senin?
Hobilerim Zerrin Pervane gibi ben
Derin pervane gibi.
Hobilerim spor yapmak. Daha çok sağlıklı beslendiğim için protein ağırlıklı besleniyorum.
Sağlıklı besleniyorum.
sağlıklı beslen.
O hobi mi?
<laughs>
Şimdi bu mesela sizin aynı zamanda hem coinleri, <laughs> estağfurullah.
Ağzınıza sıçayım ben dermişsin sen. <laughs>
Şimdi coinlerin de bir haritası ve yıldız haritası var. Doğduğu günlere dair. Senin haritanla match edip senin hangi gün daha doğru trade edebileceğini de gösteriyor.
E kimmiş seninki peki?
Nasıl?
Yani senin match'in kimmiş? Buldun mu? Eşleştin mi?
Ha şimdi önce app'i açacaksın. App'e herkes kayıt olmazsa ben nasıl bulacağım onu?
Tabii. Doğru.
Ha her bütün dünya epe kayıt olacak da birbirimizi mi bulacağız?
Yok ona o senin öbür söylediğin üfürük çekmen lazım yani.
Doğru.
<laughs> Şimdi Allah Allah.
Doğru.
Onu yani. <laughs> Aa, şöyle söyleyeyim.
Bir süreç yani.
Tabii bir süreç ama bu diğer söylediğim hani günlük sana rapor girdiğin anda günlük gelecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Müthiş.
Ay hemen şu an girebiliyor muyum ben mesela telefondan?
Yapıyoruz aşkım onu daha biz.
Daha yapıyoruz diyor, yapacağım diyor,
Onu daha yapıyoruz.
Ha o yapılan öbür app neydi?
ikinciyi olacak diyor hani.
Bizim indireceğimiz olan app neydi peki?
Ha, şimdi öbürüne ben bu benim tamam peki pardon iki tane dedin ya.
Asıl ona gel. Yapılmamışı şimdi dedik dedik ne ya? Ha ben o da çıktı zannettim ama.
Aa, sen seçkine bak.
Dövecek lan.
<laughs> Ama
Bana bak, karşında Deniz Akkaya var ha.
Şimdi ben bir de hoş solağım ben de Fezi. <laughs> Ya yok yok sen.
Bana bir şey olmaz diye düşünüyorum hani.
Yok yok ben buradan da ona <laughs>
Çok. <laughs>